Gülali, dağdan hiç inmeyeceksin diye ödüm kopuyordu bu oğlum.
Af çıkmasaydı dağdan inmezdim amca.
Allah o affı çıkaranların tuttuğunu altın etsin. Bak seni bize bağışladı. Çok şükür sağ salim döndün aramıza.
Sadece ben değil Esma anne. Dağda bütün herkes aftan faydalandı.
Ben onları bilmem. Onların arasında katili var, hırlısı var, hırsızı var. Ama ben seni biliyorum. Senin hiçbir suçun yok. Bütün kabahat o senin domuz babanın.
Heh, onu Halit Karadağ demişler. Melek ruhlu insanı şeytan yapar, ondan sonra bir paçavra gibi fırlatır atar böyle.
Hayırdır abi, niye canın sıkıldı?
Yok bir şey Kadir. Bu kasabada Halit Karadağ'la yaşamak zor olacak.
Ha, senin olanlardan haberin yok tabii. Bak şimdi, artık Halit Ağa diye biri yok. Tamam mı? Sıfırı tüketti. Artık seninle dalaşacak mecali de yok oğlum.
Koskoca Halit Karadağ nasıl hiç olur amca?
Hı.
O çiyan Selahattin var ya, hep onun yüzünden. Anlatsana Seyit.
Ya anlatacağım Esma, sus da anlatayım.
E tamam.
Şimdi Selahattin var ya, babanın neyi var, neyi yok, hepsine el koydu. Anlayacağın oğul babasını faka bastırdı.
Biz niye buradayız sanıyorsun? Hep o yılan Selahattin'in yüzünden.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun abi?
O Selahattin'e bir iki çift sözüm var.
Gülali, aman yavrum, başını belaya sokma ha.
Deli oğlan.